Herkese merhaba, ben Caner Başbuğa. 53. Piyano dersine hoş geldiniz. Bu derste Alexander Burkard piyano metodunun 48 numaralı çalışmasını öğreneceğiz. Arkadaşlar, Burkard piyano metodu çok faydalı bir metottur. Yanlış hatırlamıyorsam 1906 tarihlerinde yayınlandı. Hemen parçamıza geçelim. Çalışmanın orijinal ismini Türkçe'ye çevirmek için çok iyi Almancası olan, derslerimi de yakından takip eden Selçuk Donat'tan yardım istedim. Bu parçayı Burkard bestelememiş. Aynı şu şekilde. Hani ben türküleri piyano için düzenliyorum ya. Aynı bu mantıkla bu parça bildiğim kadarıyla Alman halk şarkısı. Yani bizdeki türküler gibi. Burkard da Alman halk şarkısını piyanoya düzenlemiş. Bu çok yaygın bir gelenektir arkadaşlar. Özellikle piyano metotlarında piyanoya yeni başlayan öğrencilere yerelden, yani yakından uzağa, evrensele eğitim yöntemi diyebiliriz buna. Piyanoyu öğrencilerin eskiden beri bildikleri, öğrencilerin kültürü olan eserlerle kaynaştırmak, piyanoyu daha çok sevdirmek ve daha kolay öğretmek. Aslında amaç budur ve bu bütün dünyada uygulanır. İşte bu mantıkla Alexander Burkard da piyano metodunun 48. alıştırmasını bir halk şarkısını piyano için düzenlemiş ve metoduna eklemiş. Bir esere başlamadan önce nelere dikkat ediyorduk arkadaşlar? Değiştirici işaretlerine ve kaç kaçlık olduğuna. Bu parçada değiştirici işareti yok ve 4 dörtlük, yani 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve şeklinde sayacağız. Şimdi geçen derslerden bir çok seslilik teriminden bahsetmiştim. Yatay çok seslilik, dikey çok seslilik. Şimdi parçayı şöyle bir genele bir göz atın. Özellikle fa anahtarı sol ele bir bakın. Farkındaysanız akor yok. Yani akor 3 tane sesten oluşuyordu. Yani burada 2 tane ses bile basılmamış aynı anda. Bu durumda ne oluyor? Yatay çok sesli oluyor. Ve piyanoda en zor tekniklerden biriydi arkadaşlar. Çalması gerçekten zordur yatay çok seslinin. O yüzden bu parçada zorlanabilirsiniz. En az şekilde zorlanmanız için sol eli neredeyse ezberleyin. Şimdi sağ elle başlıyor. Bakın orada bir vuruşluk notaya nokta gelmiş. Yani 1,5 vuruşluk nota. Yani 1 ve 2 ve. Biliyorsunuz zaten onu. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve. Bakın bağ sonu değil mi? Bağları biliyorsunuz artık. Do, mi, sol, do, la, do, la, sol. Ve bağın sonunda daha erken kaldırıp daha piyano, daha hafif çalıyoruz. Ondan sonra solde ikinci parmak kaldık. Bağ sonu ya, bir de zaten zıplatıyoruz orada. Bakın oraya zıplatma işareti bir tik koyabilirsiniz bağ sonlarına. Bu işaretleri uygulayın ki notalarda daha somut bir görsellik katın, daha kolay çalın. Sol ikinci parmak geldikten sonra kaldırıyorsunuz dördüncü parmak fa'ya. Çünkü bakın ileride do var. Aslında burada metodun orijinalinde fa'ya birinci parmak alıp sole beşinci parmak almış. Ama ben burada kendi eğitim yöntemime göre birazcık değişiklik yapıyorum. En azından notada değişiklik değil, parmak numarasında değişiklik yapıyorum. Fa'ya dördüncü parmak getiriyorum. Fa, sol, mi, do, Re, do. Yani 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 4 ve de susuyoruz zaten. Birinci satırı baştan çalıyorum şimdi. Önce sayarak sonra notaların ismini söyleyerek. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve. Bakın orada crescendo ve decrescendo var. Başlangıçta mezzo forte yapıyoruz. Sonra ortalarına doğru kuvvetli forte'ye doğru, ondan sonra satırın sonuna doğru piyano gibi çalıyoruz ki ikinci satıra bakın, piyano ile başlamış. Yani birinci satırın sonunda piyano gelin ki orada piyanoya düştüğünüzde hafiften bir güzel bir geçiş olsun. Yani 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve staccato'lar var. Bir vuruşluk sol sol fa fa mi sol mi re biliyorsunuz. Ondan sonra yine aynı sol sol fa fa mi. Arkadaşlar sağ el basittir çalması ama bu işi sol elle birleştirince birazdan göreceksiniz. Çünkü sol elde legato var, bağlı, bakın sol el aşağıda bağ var, yukarıda staccato var. Yani bir el bağlı çalarken hiç kaldırmadan bir el zıplatacak. Şimdi ikinci satırı tekrar yapıyorum. Sol, sol, fa, fa, mi, sol, mi, re. Sol, sol, fa, fa, mi, sol, mi, re. Daha önceden söylemiştim. Aynı ezgiler arka arkaya gelirse ikinci ezgiyi daha piyano çalabilirsiniz. Ondan sonra üçüncü satır do, mi, sol, do, la, do, la, sol, fa. Aynı yukarıdaki gibi fa, sol, mi, do, re, do. Yani birinci ile üçüncü satır aynı arkadaşlar. Sağ ile bitirdik. Sağ ile bir özetleyeceğim şimdi. Bu şekilde olacak. Bakın mesela crescendo'nun sonunda da hafiften bir azaldım. Aslında orada hem yükseliyorum ama aynı zamanda da bağı da unutmuyorum. Yani crescendo var diye yardırmayın böyle, iyice forte çalmayın. Sonuçta orada bağ sonu var. Onu da hissettirin. Hem forte hem kuvvetli olsun ama aynı zamanda da bağı da hissettirin yani. Yani dümdüz nota çalmak basit zaten müzikte ama işte bu ifadeleri, artikülasyonları, nüansları, onları uygulamak zor. Şimdi gelelim zor kısma, sol ele. Sol ele arkadaşlar gerçekten ezberleyin. Birleştirmesi zor olabilir. Başlıyorum. Zor bir nota yok. Do, sol, mi, do. Fa, mi. Bakın bağ sonunda aynı şekilde duruyoruz. Ondan sonra re, do, mi, sol, fa, mi. Şimdi sayarak 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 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 4 ve de susuyoruz. Bakın bağları unutmayın sakın. İkinci satırdayım. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve bakın ikinci satırda ne var? Sol, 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 sol. Devamlı sol var. Ama sollerin aralarına mi, re, do, fa eklemiş. Mi, sol, re, sol, do, sol, fa, sol. Bakın bağ sonunda fa, sol, mi, sol, mi, sol, re, sol, re, sol. Bakın bir vuruşluktan yarım vuruşluğa geçmiş direkt. Bunu da doğru yapmak için nasıl yapacağız? 1 ve 2 ve diye kesinlikle sayacağız. Bakın şimdi 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4. Bağ sonunda V'de kaldırın. 4 ve 4 ve normalde 4 V diye çalıyoruz da bir vuruşlu. Ama orada sol bağ sonu olduğu için 4 V. V'de kaldırıverin şimdi. Başlıyorum. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3. Bakın bağ sonu nerede? Sol'de bitmiş. Sol birinci parmak. İkinci satırda birinci ile ikinci ölçünün üçüncü ile dördüncü ölçüsü notalar birbirine çok benziyor. Sadece dediğim gibi yarım vuruşluklar var. Bakın. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3. Sol birinci parmak yaptık. Bağ sonunda zıplattık. Sol'e tekrar dördüncü parmak geldik. Sol, la, si, do. Sol, la, si, do. Bakın orası komple bağlı. Sol, la, si yani V, 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve diye gidecek. Üçüncü satırda do, do, mi. Ondan sonra fa, la, do, re, sol, do, mi, fa, sol, do. Şimdi ikinci ile üçüncü satırı bir bütün şeklinde çalacağım. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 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 1 ve 2 ve 3 ve sus ve. İşte yatay çok seslilik dediğim kavram bu. Bakın sol elde de neredeyse ezgi var. İşte sol eldeki ezgi, sağ eldeki ezgi birleşiyor, yatay çok seslilik oluyor. Şimdi sol eli baştan sona özetliyorum. Yavaş yavaş sizler de benimle birlikte yapabilirsiniz. 3, 4. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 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 1 ve 2 ve 3 ve sus ve. Bakın ikinci satırdan üçüncü satıra geçerken sol el sol, la, si, do, do, mi yapmayın. Bakın do, do, mi. Aynı şekilde sol, la, si'nin hızında do, do, mi yaparsanız hepsini yarım vuruş yapmış olursunuz. Bakın bir vuruşluklardan yarım vuruşluklara, yarım vuruşluklardan bir vuruşlara geçerken dikkat edin. İnsan bazen onların hızına kapılıp hepsini yarım vuruşluk yapabiliyor. Bakın 1 ve 3 ve 1 ve 2 ve 3 ve. Demek istediğimi anlamışsınızdır. Sağ el, sol el bitirdik. Şimdi birleştiriyorum. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve. Sadece şurasını anlatayım arkadaşlar. Bakın burada 1,5 vuruşluk olduğu için 1 ve 2 ve. Bakın sol birinci parmaktan sonra mi ikinci parmak geliyor. 1 ve 2 ve 3'lerde zaten üçüncü parmaklar denk geliyor sol ile mi'ye. Üçüncü parmaklar aynı anda çalıp do'lar da aynı anda çalıyor. Bunu da anlattıktan sonra baştan sona çalıyorum. Ondan sonra sizler eklersiniz. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve. Kaldırıyorsunuz dördüncü parmaklar aynı anda. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve sus ve. Olduğunuz yerdesiniz. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve. Bakın burada işte zor. Sol, sol, fa, fa çalarken aşağısı mi, sol, re, sol. Aşağısı sol anahtarı sol, sol, fa. Sağ el yani sol anahtarı sol, sol, fa, fa, mi çalacak. Ama fa anahtarı sol el mi, sol, re, sol bağlı. Bakın sol, mi, re yaparken zaten bağlı, aşağısı birlikte çalınıyor. Bağ sonu ikisi de aynı olduğu için ikisini aynı anda kaldırabiliriz, re ile solü. Şimdi ikinci satırın başından bir göstereyim. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4. Şimdi burada bakın 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve, bakın mi sol mi sol Re, sol, re, sol yaparken yarım vuruşluklar, yarım vuruşluklar. Burada 1 ve 2 ve 1 ve 2 ve 1 ve 2 ve 1 ve. Bakın ben de mi'yi tuttum. Gerçekten zor, insan şaşırıyor. 1 ve 2 ve 1 ve 2 ve 1 ve do mi. Bakın do ile sol. 5. parmak, 3. parmak. 5. parmaklar ve 3. parmaklar burada aynı. Sol mi yaparken do mi. Re ikinci parmak. Sol zıplatıyorsunuz bakın. Re ikinci parmak geldiğinde sol el, sol zıplıyor birinci parmak. Sol, sol, la, si. Şimdi sol, la, si yaparken burada re'yi çok fazla tutmanıza gerek yok. Zaten bağ sonu olduğu için sol, la, si kendi başına duyulabilir. Ondan sonra bakın do'lar, hani ilk derslerde öğrenmiştik ya orta konum do'yu, iki tane do aynı anda çalıyoruz. İşte o denk geldi burada bakın. Do, mi, sol, do. Şimdi ikinci satırdan üçüncü satırı bağlamasını gösteriyorum arkadaşlar. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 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 son satırı özetliyorum. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve bakın son satırda birinci ölçüde birinci ölçünün sonunda sus işareti var ya, o susu yaparken otomatik olarak insanlar burada öğrenciler yukarıya doğru kaldırma, sağ eli yukarı doğru kaldırma eğiliminde oluyorlar. Ama bakın yukarıda sağ elde komple bir bağ var. Da ra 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 ra. Ama aşağıda sus var. İşte onları atlamayın bakın. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve sol yaparken do yaparken ince parmak sağ el, sol el kalkıyor sus işaretine. Fa la'yı aynı anda birleştiriyoruz. 1 ve 2 ve 3 ve kaldır. 1 ve kaldır derken sol el kaldırıyorsunuz. Sağ el sakın kaldırmayın. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve ikisini kaldırıyorsunuz. Dördüncü parmaklar yine aynı şekilde geldi. Fa ve Re'ye. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve ikinci parmaklar geldi yine de. Bakın gördünüz mü? Üçüncü ve dördüncü ölçülerde ikinci parmak gelebiliyor ve dördüncü parmak gelebiliyor aynı andalarda. 1 ve 2 ve 3 ve sus ve bu şekilde anlatmaya çalıştım. Uzatıyorum farkındayım ama bütün ayrıntılarını anlatmak istiyorum. Şimdi sağ el, sol el ayrı ayrı gösterdim. Bir de anlatımlı olarak da birleştirdim. Bunları güzel güzel çalışın. Şimdi ne yapıyoruz? Özet kısma geçiyoruz. Çok güzel parçadır. Almanca ismini YouTube'a yazarsanız bir sürü geliyor. Hem dinleyin hem de öğrenmiş olursunuz. Normal şartlarda ta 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 Yani hareketli, eğlenceli bir parça. Ama ben şimdi yavaş çalacağım. Ondan sonra dersimizi bitireceğim. 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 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 3 ve sus ve piyano. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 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 1 ve 2 ve 3 ve sus ve. Bu şekilde de çalmış oldum. Şimdi içimden geldi. Bir de hızlı çalayım bunu. Dinlemiş olursunuz. 1 ve 2 ve 3 ve 4. Bu şekilde olacak. Dersimiz bitti. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Bay bay.